Selamun aleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. O çok beklenen T dördün motoru geldi. İşte motor. Şimdi onu motorhaneye götüreceğiz. Evet. Toplamaya başlayacağız Allah'ın izniyle. Çok rahat motorumuz dönüyor. iki dördümüzün çok şükür motorunu toplamaya başladık. Karterini kapattım ya, süzgecini temizledim, taktım. Karter conta da var. Sıvı conta da çok az böyle boya kalınlığında kullandım. Silindir kapağını taktım. Ben genelde öncelikle karteri takıyorum. Öyle topluyorum ama bu motorda nedense önce silindir kapağını oturtturup dedim bir kapatayım, ondan sonra yavaş yavaş sağını solunu toplarım. Saplamalarını taktım. otuz Newton ve altmış Newton metresini sıktım. Birazdan doksan derecesini çekeceğim. Şu anda tepe taklak duruyor. Yağ pompasını taktım. Arka keçeyi taktım. Sizlerle paylaşmaya çalıştım parça parça. Aynı şekilde tek bütün vaziyette de bir video yapmak istiyorum uzun. Bakalım, işimize devam ediyoruz. İnce detaylarını çekeceğim, sizlerle paylaşacağım. Bu motorları toplarken arkadaşlar enjektörlerin altındaki şu damlama pulları. Taktım yerine bir tanesini alayım göstereyim. Bunları unutmuyoruz kesinlikle. Gördüğünüz gibi damlama pulu, yani damlama ayar pulu diyoruz biz buna. Farklı söyleyenler olabilir. Bilemeyeceğim fakat biz böyle söylüyoruz. Şu odacığın içine çıkıyor. Kızdırma bujileri tam uçlarında. Ve enjektörlerimizi yaptırdık.
Evet. Enjektörlerimiz bunlar. Pırıl pırıl tertemiz. Arkadaşlar otuzumu çektim. Newton metre silindir kapağını. altmışı da çektim. Bir aradan bir buçuk saat falan geçti. Yani bunların aralarında zaman çok önemli çünkü. Her zaman söylemeye, bu konuya değinmeye çalışıyorum. Bir, bir buçuk saat kadar geçti. Şimdi bir doksan çekeceğim. bir doksan yani doksan derece asılacağım. Onun için boyayla işaret vurmam gerekiyor. Şimdi henüz daha vurmadım. İşareti neden vuruyoruz? İki tane sebebi var. Yani bir taşla iki kuş vuruyoruz aslında bu boyayla işaret vurmakla. Öteki videolarımda da görmüşsünüzdür. Şu şekilde düz bir şak diye çekiyorum. Birinci sebebi hem ne kadar döndüğünü görüyorum. Hem ne kadar döndüğünü görüyorum, hem de hangisini sıktım hangisini sıkmadım onu görüyorum arkadaşlar. Çok gayet başarılı oluyor. Bundan dolayı boya sürüyorum. Boya da değil gerçi, Daksil. Daksil kullanıyoruz da. Yani Daksil de sonuçta bir boya herhalde, bilmiyorum neden Daksil. Yani harici bir şey mi? Sonuçta aynı şey yani. Evet. Gevşetelim. Şöyle gevşek kalsın ki motoru çevireceğim. Dönerken kompresörü salsın. Rahat dönsün. Evet. Enjektörlerimiz sıfır. Kapaklarını, boruları bağlarken çıkartacağım ki içine herhangi bir çapak bir şey kaçmasın. Evet. Şimdi ilk doksanımı çekeceğim. Ondan sonra vakum pompasını bağlayabilirim. Çünkü burada mili var vakum pompasının, cıvatamızın önünü kapatıyor. Keçelerimi bağlayacağım. Eksantriği kontrol etmeme gerek var. Onları da kontrol edeceğim. Sonuçta yani eski eksantrik bu. Kapak eksantriksiz gelmiş belli. Hatta eksantriği sökmemiz gerekecek. Çünkü tapetlerimizi henüz koymadık. Söküp keçelerle beraber toplayacağız. Şimdi ben eksantrikleri sökeyim. Daha doğrusu eksantriği bir tane çünkü. Olur olur boşalt, ben izin veriyorum. Arkadaşlar bu fincanların çoğu videolarımda usta içini boşalttın mı? Boşaltmazsan o araba çalışmayacaktır gibi yorumlar aldım. Bunlar yeni fincanlar ve içleri dolu. Madem araba çalışmayacaktı, bunu yapan fabrika bu fincanların içini neden doldurmuş diye sizin de aklınıza bir soru gelmiyor mu?
Yani diyeceğim o ki bu tarz fincanların içini boşaltmaya gerek yok. Bu sebepten dolayı araç çalışmamazlık yapmaz. Uzun olan büyük fincanlar, parmak gibi bak mermi şeklinde olan fincanlarda içini boşaltmazsanız çalışmaz. O da tam olarak dağıtarak boşalmıyor zaten. Mengeneye sıkıştırıp içindeki yağı boşaltarak takıyorsunuz ki araç çalışsın. Ama bu fincan tipinde böyle bir şey kesinlikle olmaz. Bilginiz olsun. Arkadaşlar yeni gelen silindir kapaklarında şöyle bir şuradaki boru çıkıyor. Öbür ucu gördüğünüz gibi incecik. Çok ince. Onun için ben o deliği genişleteceğim. Çünkü ufak bir pislik dahi gelse bunu tıkayacak. Bunu tıkadığı zaman da hararet yapıp aynen motor tekrar bu tezgaha bağlanmak zorunda kalacak. Şimdi bu deliği genişletip öyle çakacağız yerine. Bu şekilde kesinlikle ve kesinlikle takmıyoruz. Çünkü eski kapak da tamamen tıkalı. Ha?
Abicim şey soracağım sana ya.
Ne soracağım?
Kedinin şurada bir yazıyorsam.
Gördüğünüz üzere enjektörler üzerinde kızdırma bujilerini taktık, manifoldumuzu. Lifter tapetlerimizi taktık, eksantriğimizi taktık. Şimdi bunları kilolu anahtarla sıkacağız. otuz Newton metre eksantrik keplerimizi otuz Newton metre sıkacağız. Ondan sonra arkadaşlar yağ çubuğu ve yağ kütüğünü takacağım. Ön sacı da bağladım. Yani yavaş yavaş toparlanıyor, bir şeyler çıkıyor. Arkadaşlar bu araca Estaş marka eksantrik yazılmış. Fakat eksantriğe bakıyorum. Daha doğrusu rektefeci yazmış. Eksantrik pırıl pırıl. Yani yazıktır, günahtır, milli servettir diyerek rektifiyecinin yazmış olduğu eksantriği ben değiştirmiyorum ki en önemlisi bunlar da zaten şu çeneyi aşındırmadıysa demek ki kullanabiliyoruz. Bu çeneyi aşındırdığı zaman vakum üretmiyor ve sürekli vakum değiştirip duruyoruz ama hiçbir faydası olmuyor. Yani bir defa vakum değiştiniz, eğer ki vakum hala üretmiyorsa, ki daha doğrusu değişmeden önce zaten vakum yapıyor mu yapmıyor mu onu ölçmek gerekiyor ve söktükten sonra da motoru çevirip şuradaki mil ne kadar gidip geliyor onu kontrol etmek gerekiyor. Bu bilgiyi de eklemek istedim. Yani eksantriğimiz sağlam. Onun için yan sanayi olan Estaş yerli malı ama onunla değiştirmeyeceğim. Evet. Bugünlük bayağı bir toparladım arkadaşlar. Dinamo kütüğü, kayış, motor kulağı, su pompası gergi, manifoldlar, yağ kütüğü, yağ çubuğu ve aks bağlantı ayağı ve sibop kapağını koydum. Pompa bağlantı ayağını bağladım. Yani çok az bir şey kaldı. Yarın Allah'ın izniyle bitiririm.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere motoru topladık. Bitirdik, daha doğrusu ben topladım tek başıma. Ve yerine atmaya hazır. Borusu yeni. Su flanşı şu. Ve şurada da bir tane var. Kesinlikle çekomastik kullanmadım onlarda. O-ringleri çünkü gayet sağlıklı basıyordu. Direksiyon borularını yerini bağladım fakat şurada bir tane parçasını takmamışlar daha öncesinde. Eksik, yazık, günah. Keşke takmış olsalardı. Pırıl pırıl tertemiz temizledik her yerini. Leş gibiydi. Yani üstüne takmaya hazır hale getirdim. Şarj dinamosu şimdi fark ettim. Ötüyor sanki. Olmazsa sökeceğiz. Bilyalarını değiştireceğiz bu şekilde. Yeni motor sizin de takdirinizle. Olmaz zaten. Şanzıman falan pırıl pırıl yıkandı. Yani pompasını taktık. Avans ayarını yaptım. Sizlere videosunu attım avans ayarını yaparken. Kayış gerginliğini de gösterdim. Her şey hazır durumda. Umarım güzel, faydalı bir video olmuştur. Keyifli bir video olmuştur. Bu borularını falan üstünde takacağım. Şu yağ dolum boğazını. Güzel seyirler, hayırlı seyirler arkadaşlar. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar yeni gelen silindir kapaklarında şöyle bir şuradaki boru çıkıyor. Öbür ucu gördüğünüz gibi incecik. Çok ince. Onun için ben o deliği genişleteceğim. Çünkü ufak bir pislik dahi gelse bunu tıkayacak. Bunu tıkadığı zaman da hararet yapıp aynen motor tekrar bu tezgaha bağlanmak zorunda kalacak. Şimdi bu deliği genişletip öyle çakacağız yerine. Bu şekilde kesinlikle ve kesinlikle takmıyoruz. Çünkü eski kapak da tamamen tıkalı. Ha?
Abicim şey soracağım sana ya.
Ne soracağım?
Kedinin şurada bir yazıyor ustam.